Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tam kıvamında fındıklı keşkül tarifim var. İlk olarak 1 su bardağı fındığı toz haline gelene kadar ince çekiyorum. Bir tencereye 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı ince çekilmiş fındık, 4 yemek kaşığı nişasta, 1 litre süt ve 1 yumurta sarısı ekleyip iyice karıştırıyorum. Devamlı karıştırarak koyu kıvam alana kadar pişiriyorum. Piştikten sonra 1 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı Hindistan cevizi ve 1 paket vanilya ekleyip karıştırıyorum. Hindistan cevizini istemezseniz koymayabilirsiniz. Hepsini karıştırdıktan sonra kaselere boşaltıp soğuması için buzdolabına kaldıracağım. Buzdolabında en az 3-4 saat beklettikten sonra servis edebilirsiniz. Buzdolabından aldıktan sonra süsleyip servis ediyorum. Tam kıvamında çok lezzetli bir tatlı oluyor. Mutlaka deneyin. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu beğenip küçük de bir olsa yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.